Namaste. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Bilge Aykut, yoga ve mandala eğitmeniyim. Kanalımda da hathayoga, yüzyogası ile ilgili videolar paylaşıyor. Ara ara da vegan tarifleri yine sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu haftaki yüzyogası konumuz güne masaj tekniğiyle hazırlanmak. Hadi hemen başlayalım. Konumuz masaj olduğu için hemen elimize yağımızı ve kremimizi alıp gelelim. Elinde ısıt ve masajı tüm yüzümüze uygulayacağımız için boyun bölgesinden başlayarak tüm yüzüne tampon hareketlerle yedir. Ve sonra gel boyun bölgesine aşağıdan yukarıya taramaya. Nefes al ver. Odak boyunda. Çok derin nefes al. Çok yavaş ver. Hisset boynundaki hareketi. Kan akışını fark et. Ve rahatlat elleri. Bul köprücük kemiğini önden geriye birleştir. Ve sık şöyle boynunu hafifçe. Tekrar bul. Kemik üzerinden elleri yürüt. Gel, sık. Ve rahatla, şöyle salla. Geldik çene bölgesine. Gıdı için yine etkili bir masaj tekniği. Eller yumruk, çene hattı boyunca önden arkaya doğru boynu tarasın. Tekrar ve tekrar. Hemen ardından elleri şu şekilde bir makas yap. Önce yerleştir solu sağ tarafı yine çene hattı boyunca çeneyi bu boşluğa yerleştirerek önden geriye doğru çek. Bir kez daha ve bu sefer sağı oturttur, solu çene hattı boyunca parmaklar arasında gezdir. Buradaki bası orta bası olsun. Ve gel hemen bitirdiğin kısmın şuradaki boşluğu bul ve bu hareketlerle burayı rahatlat. Çene kasları rahatlasın. Gel bu sefer diğer tarafa ve rahatlat. Hızlı hızlı yanaklarındaki kan akışını hızlandır. Güne hazırlansın. Ve ellerini şu şekilde bir kanca yap. Önden geriye. Elmacık kemikleri. Geriye doğru parlasın yanaklar. Ve gel hemen diğer tarafa. Aynı şekilde. Elmacık kemikleriyle orta bası yormadan. Ve bırak rahatlasın. Orta parmağı işaret parmağının üzerine al ve kaş ortası için hemen masajı uygula. Masajın etkilerini hisset, yüzündeki canlanmayı fark et bu sırada. Ve diğer tarafa.
Ve rahatla, şöyle bir derin nefes al ver. Geçiyoruz son bölge olan alın bölgesine. Yerleştir elleri. Önce sağ tarafa, yani içeriden dışarıya. Sonra dışarıdan içeriye. Kaysın eller, çekiştirme olmadan. Tekrar bu sefer diğer taraf, içeriden dışarıya. Ve dışarıdan içeriye. Ve gel ortaya şöyle çekerek bitir. Bir kez daha gel, elleri ortada buluştur ve çekerek bitir. Ve tüm yüzünü şöyle bir geriye doğru al. Sevgiyi, şefkati ver. Kulak arkasından, boyun kenarından kalbine doğru gel ve bitir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu masaj teknikleriyle güne hızlı bir başlangıç yapabilirsiniz. Gün için cildiniz ve yüzünüzdeki kaslar hazır bir hale gelebilir bu kısa teknikle. Tabii ki yüz yogasını uzun vadede daha iyi sonuçlar alması açısından her gün düzenli bir şekilde pratik etmek de önemli. Bunu da söylemek istedim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Bana ulaşmak isterseniz YouTube yorumlarından ya da açıklamalar kısmına eklediğim Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Hepinize şimdiden şifa olsun. Namaste.